Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz. İki, emperyalizmin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur.
Siz e, ifadenizde, özel görüşmemizde dediniz ki, üçüncü ittifak yolda. Buradan başlayarak üçüncü ittifak e, nedir? Üçüncü ittifak yolda dediniz. <laughs> Partiniz, <laughs> partiniz seçime katılma hakkını da elde etti. Bu çok önemli.
Önemli.
E, ancak siz bir üçüncü ittifaktan söz ettiniz. Üçüncü ittifak yolda dediniz. Üçüncü ittifakta kimler olabilir? Üçüncü ittifak e, yolda derken ne söylemek istediniz? Bunu da merak ediyorum. Buyurun, söz sizde.
Tabii ki. Yani öncelikle bizi izleyen kardeşlerime kısaca kendimi tanıtabilir miyim müsaade ederseniz?
Elbette, tabii, tabii, tabii.
Ee, şimdi Gülgün Hanım, siz biliyorsunuz tabii çok eski dostuz.
Buyurun.
Benim bir e, e, siyasetten gelen, Adalet Partisi Gençlik Teşkilatlarından gelen bir siyasi kimliğim var ki onu biz okul gibi kabul ediyoruz. Süleyman Demirel e, Bey'in döneminde onun yanında yetiştik. Siyaseti öğrendik.
Evet.
Dolayısıyla ikinci bir kimliğim var. Ben e, Anadolu'dan gelen e, bir esnaf ailenin evladıyım. Ticaretin içerisinden geliyoruz. Köy hayatını iyi bilen, tarım hayatını iyi bilen bir ailenin evladıyız.
Evet.
Ticaret hayatını bilen. Yani bunu bilmek önemli. Anadolu'nun e, bu çilesini bilmeden bu işlerin içerisine girmek mümkün değil. E, üçüncü gömleğimiz de, üçüncü kimliğimiz de ben bir üniversite öğretim üyesiyim, hocayım. Yani yıllarca e, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğretim üyeliği yaptık, anabilim dalı başkanlığı yaptık. Bir adli tıp hocasıyım. Ondan önce de bir klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. E, dolayısıyla bulaşıcı hastalıklarla uğraşan bir bilim insanıyım. Evet. Bu üç kimliğimizle bu işi hep sürdürdük. Dolayısıyla e, Süleyman Demirel'in de önerisiyle çocuklar dedi, sizler akademisyensiniz, devlette tecrübelisiniz dedi. E, sizleri alalım, beni bürokrasiye aldı ve devlette bölge müdürlüğü, genel müdürlük, müsteşar yardımcılığı ve vekil müsteşarlık görevi yaptım. Devleti de yönettik. E, bir dördüncü gömleğimiz devreye girdi.
Evet.
E, biz de bu durumdan vazife çıkarttık. Yani bu birikimleri kuvveden fiile geçirmek lazım. Yani devlet tecrübesi olan, akademik olarak buna bakmayı bilen, Anadolu'nun e, tarımını, ziraatını, hayvancılığını bilen, esnaflığını bilen, oradan gelen e, bir kişi olarak siyaseti de Süleyman Demirel Bey'in yanında öğrendik. E, bunları birleştirdiğiniz zaman ortaya bir şey çıkıyor. Yani Türkiye yönetimi çıkıyor, Türkiye yönetmek. Çünkü siyaset çok ciddi bir iştir. Siyasetin kabiliyeti ülkedeki istikrar, huzur, güven duygusunun yegane teminatıdır. Bunu teminat haline getirmek lazım. Fakat her şeyden önce milli olmak lazım. Milli olmak lazım. Milli olmak lazım. Yani ben sağ veya sol ideolojiye şey değilim. O taraflara hiç kaymadık. Bizim tek ideolojimiz vardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti kurma felsefesidir. Bizim ideolojimiz Cumhuriyet felsefesidir. Bizler Cumhuriyet hocalarıyız, Cumhuriyet'in çocuklarıyız. Çocukluğumuz da öyle geçti, yetişkinliğimiz de öyle geçti. Bizim için e, pusula, siyasetin pusulası Mustafa Kemal Atatürk'tür.
E, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesidir, kodlarıdır Türkiye'nin. E, bizler tekrar bozulmuş olan bu kodlara Türkiye'yi çevirmek üzere yola çıktık. Dolayısıyla bizim gibi düşünen, bu işe bu gözlükle bakabilen kişilerle e, akademik e, bir e, siyasi anlayışa sahip olanlarla ancak yol alabiliriz. E, böyle primitif düşünen, geride kalmış, çağın gerisinde kalmış, klasik siyaset yapan, biyoteknoloji, nanoteknoloji, bilişim teknolojilerini bilmeyen, yapay zekayı bilmeyen, çağın gereği olacak entegrasyonu e, yerine getiremeyecek olan vasıfsız kişilerin bu devirde artık siyaset yapmasının e, kesinlikle karşısındayız. Bir de gençlikte, gençliği orta kuşağı falan ayırmıyoruz. Orta kuşakta çok entelektüel insanlar vardır. Çağın çok e, yakınında, hatta ilerisinde olan insanlar vardır. Nobel ödülü olan insanlarımız vardır yaşına rağmen. E, Z kuşağı tabir ettikleri gençlik e, bu e, bizim akademik e, kuşakla entegre olmuştur zaten. Beraber yol alıyorlar. Bizim hep çocuklarımız, e, biz anne babayız, onlarla entegre olduk. Yoksa öyle çocuklar yetiştiremeyiz. Sizin de bizim de a, o tandanslı çocuklarımız vardır. O modda çocuklarımız vardır. Onları anlayabilmek için zaten e, onlar gibi düşünmeyi öğrendik. Dolayısıyla Türkiye'yi de gençliğin önümüzdeki bu vizyoner düşüncesinin önünde düşünmemiz lazım. Önüne bir hedef koymamız lazım. Peki bunu kim koyacak? Şimdi e, partilerin başındaki liderlere bakın.
O genel ben lider dedim.
Başkanların background'ına ve C V'sine lütfen seyircilerimiz baksın. Birikimlerine baksın. Hayatta kaç tane başarısı var? Nerelere, hangi başarılara imza atmış? Ne yapmış hayatta? Yazdığı bir makalesi, bir kitabı, e, gençlikle ilgili, çağın gereğiyle ilgili söyleyeceği neler var, neler söylemiş, bunlara göz atsınlar. Ondan sonra üçüncü ittifakı konuşabiliriz tabii. Biz de e, kendimize yakın bulduğumuz, böyle düşünen akademisyen bir dostumuzla birlikte hareket ediyoruz. Ben baktım, e, yani akademisyen olacak, çağdaş olacak, aynı zamanda da milli olacak. Sadece akademisyen olması yetmiyor. Atatürk çizgisinde olacak, Atatürk milliyetçiliğine inanacak ve Cumhuriyet bağımlısı olacak. Cumhuriyete fanatik aşık olacak. Dolayısıyla e, böyle bir özelliği Ümit Özdağ Bey'de gördüm. Ve bir araya geldik, bir arada oturduk, konuştuk. E, böyle bir şey yapabilir miyiz diye düşündük. Çünkü e, bir yol aramanın, bir çare bulabilmenin bir neticesidir bu. E, ben tabii ki ittifak yapacağınız bu evlilik gibidir. E, anlaşamazsanız Türkiye'nin felaketi olur. Yani birbirine uyan e, parçaların bir araya gelmesi lazım. Yani puzzle'ın parçaları gibi uymayan parçalarla ittifak olmaz. Ayrı şeyleri söyleyen, makam için bir araya gelmiş, menfaat için bir araya gelmiş değil, ideal için, cumhuriyet için bir araya gelmiş olan e, genel başkanlar lazım. Biz de yaşımız tabii ki bizim kemale erdi. Biz hocalar ne yapacağımızı değil, ne yapmayacağımızı hep düşünürüz. Çünkü yapmayacağınız şeyler ülkeyi felakete götürür. Asli görevimiz de akademisyen olarak olanlarla olması gerekenler arasında köprü olmaktır. Bu son vazifeyi gençliğe emanet edecek noktaya kadar yerine getirmektir. Ee, ve gençliği de siyasetin içine çekebilmektir. Bu fikriyat aynı fikriyat olduğu için Ümit Özdağ Bey'le e, aynı şeyleri düşünüyoruz. Şimdilik birlikte ilerliyoruz. Bir ittifak çabamız oldu. Buna biz üçüncü ittifak diyoruz. İlla ki on kişi olması şart değil. on parti olması şart değil. Adam gibi iki tane parti olur veya üç tane olur en fazla. E, ve dolayısıyla Türkiye'yi e, kurtarır. Çağın gerektiği şekilde muasır medeniyetler seviyesine bir, bir günde getirir. Hiç problem değil. Biz getiririz. Yani buna güveniyorum.
Evet.
Yani üçüncü ittifakı da ifade etmiş oldum bu vesileyle.
Peki.
Üçüncü ittifakı da ifade etmiş oldum bu vesileyle.
Evet, evet. Ee, biz de devamlı e, altyazıda da e, kullanıyorum üçüncü ittifak e, konusunu ve Ümit Özdağ ismini telaffuz ediyorsunuz. Ümit Özdağ önemli çıkışlar yaptı. Önce e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın e, Cumhurbaşkanı adayı olduğunu e, ifade etti. Ardından e, bir e, klasiktir bir gürültü koptu. E, e, soru şu, ekranda da yazıyor. Ümit Özdağ e, ile ortak noktalarınız neler? Aynı noktada buluşmalısınız ki elbette bir ittifak söz konusu. Ama daha da ileri taşımanızı beklerim. Ortak noktalarınız neler?
Ümit Özdağ Bey'le en önemli ortak noktamızı az önce ifade ettim, az önce ifade ettim, ifade ettim. Akademisyen gibi düşünüyoruz.
Evet.
Çağın gerektirdiği gibi düşünüyoruz.
Evet.
Ee, diğer bir ortak noktamız, ikimiz de Cumhuriyetçi ve Atatürkçüyüz. Başka bir ideoloji şu anda düşünmüyoruz. Çünkü e, bizler geçmiş zamanda çeşitli ideolojilere mensup olmuş olabiliriz. Ama olgunlaştık, belli bir yaşa geldik. Anladık ki Atatürk'ten başka ideoloji yok. Cumhuriyet'ten başka rejim yok. Türk milletinin muasır medeniyetler seviyesine e, git, gitmesinden başka, bunu ittirmemizden başka gayretimiz yok. Oraya kadar eleştirmek için ömrümüz yeterse, e, yaşımız yeterse bu işi yapmaya biz e, talibiz. Ve e, en önemli e, e, hususlarımızdan, ortak hususlarımızdan biri de ikimiz de devletten geliyoruz. Devlet adamıyız. Devleti çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
E, uzun süre devletin içerisinde görevler yaptık ve devletin kodlarını çok iyi biliyoruz. Devleti bilmeyen kişilerin devleti yönetmesi mümkün değildir. Çünkü devletin bir karakteri vardır. O karakteri dışarıdan planlarsanız bir anda devletin kodlarını bozarsınız, tahrip edersiniz. Şu anda devletin kodlarının üzerinde bir baskı var. O baskı kalkar kalkmaz devletin bir refleksi vardır. Kodlarına geri döner ki Atatürk devleti o şekilde kurmuştur. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Ümit Özdağ Bey'le altı ay gibi bir süre veriyorum Türkiye'ye. Biz iktidarda olsak iki kardeş, yaşlarımız da aynı. Bu işin üstesinden derhal geliriz. Şimdi diğer konularda, işte bakanlıklar biliyorsun, on yedi bakanlık var Türkiye'de. Bakanlıkların icraat alanları var. Bu alanlarda da yüzde yüz uzlaşıyoruz. Aynı şeyleri düşünüyoruz. E, faaliyetlerimiz aynı. E, dolayısıyla bunlardan en önemlisi de İçişlerine Bak- İçişleri Bakanlığı'nın faaliyet alanlarıdır bir tanesi de. Ümit Özdağ Bey'in itirazları şudur. Farkındaysanız o da, ben de aynı şeyleri söylüyorum. Hep kanunla konuşuyoruz. Diyoruz ki anayasal bir devletiz biz. Anayasalı değil. Anayasalı devlet, bir anayasa uydurursunuz. Kafanıza göre Türkiye'yi idare edersiniz. Ama anayasal devlette Türkiye'yi idare edenler anayasaya uyar. İlk dört maddesi değiştirilemez. Diğerleri de çok önemlidir. Tahrip edilmiştir. Biz onları da değiştireceğiz. Kodlarına, Cumhuriyet'in kodlarına geri çevireceğiz.